Günlerden 8 Ocak 2024 Pazartesi. Uzun bir aradan sonra buraya ilk kez gelmek nasip oldu. Niyetim ikindi namazını burada kılmak. Öğlen namazını İslam Hizmetler Vakfı'nda kılmıştım Funden'de. İkindi namazımı da burada kılıp Mehmet Ertuğrul hocamı görmek niyetim. Cami hizmete açılmıştı. Ondan sonra daha gelememiştim. Şimdi ancak gelmek nasip oldu. Ön tarafı böyle. Ha bu gördüğünüz beyaz yer yaklaşık 4 senede zor yapıldı. Ne 4 senesi? 2016, 2023, 7 senede zor yapıldı. Burası Osmanlı Türk Camii. Şurası ahşap bölümü. Burada yapılmış şöyle işte. Buraya da bir de şey koyulmuş. Güvenlik kulübesi. Böyle bir şey işte, ne diyeyim yani. Caminin esas tarafı burası zaten. Esas yeri burası caminin zaten. Girişi. Burası esas girişi buraydı. Sonra bunu buradan aldı, böyle aldılar. Buraya bıraktılar. Burası da minarenin olduğu yer. Şuradan şöyle baktığım zaman caminin orijinal şekli burası zaten. Orijinal şekli, caminin esas hali burası. Şöyle bir şey zaten. Arka tarafı işte minber olan yeri de burası. Şöyle baktığımız zaman yani Osmanlı Türk Camii burası yani. Caminin orijinal şekli burası, orijinal hali burası.